cenneti olarak özetleyebileceğim müthiş atmosferden herkese merhaba.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava mükemmel, taraftarlar coşkulu ve oyuncular sahaya çıkmaya hazır. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Göztepe Beşiktaş'a karşı. İşte karşı hücum fırsatı ve top takıma geri dönüyor. Defansın arkasına güzel bir müdahale. Hemen yanıt geldi. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Malcolm Bokele topu uzaklaştırdı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor. Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız.
Top Harry Kane'de. Oyunu iyi açtı. Rodrigo. Top şimdi Harry Kane'de. Yine ortaya doğru. Ve şut geliyor. Ve çok yaklaşıyor.
Sorsak bunu kabul etmez ama bu sefer kaleci kesinlikle hazır değildi.
Hücum uzaklardan deniyor. Akanji topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kane geri ortaya yolladı. Kaleyi deneyecek. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Rodrigo çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Joško Gvardiol topu uzaklaştırıyor. Ekranlarının başına yeni geçen izleyiciler çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz.
Rodrigo topa sahip. Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Yine ortaya doğru. Sağa doğru. Ve şut geliyor. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak. Alexander Arnold kısa oynuyor. Foden! Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Göztepe karşı hücum fırsatı arıyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Değerli fırsatlar izlediğimiz bir yarının ardından konuşulacak çok şey var. Ama hala başladığımız yerdeyiz. Evet, ilk yarı sona erdi.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık. Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyle de olur.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala sıfır sıfır. İkinci yarıda birlikteyiz.
Beşiktaş bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk kırk beş dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Bitirmek istiyor. Ah, boşa gitti.
Sanırım istediği gibi vuramadı. Yüzündeki ifadeye bakacak olursak durum bu.
Furkan Bayır. Malcolm Bokele. Tutacak birini arıyor. Güzel gördü. Top Rodrigo'da. Anlı tehlike uzaklaştırılıyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Tehlike teşeyi başaramayan bir hücum denemesi. Pedri. İki takım da kazanabilir. sıfır sıfır. Büyük tehlike. Messi. Sanırım offside. Evet, offside.
Rodrigo topa Rodrigo! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Rodrigo kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Alexander Arnold kısa Kane! Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Birilerini arıyor. Üstten yolluyor. Çok önemli bir müdahale. Beşiktaş karşı savunmayı geçemekten rahatsız görünüyor. Süre onların aleyhine işliyor.
Substitution on the field, number ten, number two, number fifteen. Coming on the field, number eleven, number thirteen, number twelve, Kobayashi.
Son beş dakikaya girdik.
Geniş oynuyor. Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Two added minutes has been indicated.
Kane. iki dakika eklendi. Maç sona eriyor. Başladığı gibi bitti. İki takım